Lezzet-i Latif'in değerli dostları, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere kremalı, somon balıklı, ıspanaklı bir makarna yapacağız. Harika ve bayılacağınız efsane bir lezzet olacağından adım kadar eminim. Bu yemek için gerekli olan malzemelerimizi sıralayarak işimize başlayalım. Her zamanki gibi ihtiyacımız olan ürünlerin miktarları ve yapılış şeklini videonun altında bulabilirsiniz. Füme somon balığımız, rendelenmiş kaşar peynirimiz, elinizle yapraklarını parçaladığınız ıspanak, kremamız, tuzumuz, karabiberimiz, tereyağımız, iri bir diş sarımsağımız ve haşlanmış makarnamız. Bu harika lezzete kavuşabilmemiz için gerekli olan ürünler. Değerli dostlar, makarnamız bir taraftan haşlanırken somonlu, kremalı, ıspanaklı makarnamızın sosunu yapmak üzere bir yemek kaşığı tereyağını tavamıza aldık. Bizi takip eden değerli dostlarımız bileceklerdir. Sarımsağın tereyağıyla birlikte ilk başta devreye girmesinin yemeğin lezzetine nasıl bir katkı sağladığını daha önce söylemiştik. Yine aynı taktiği uyguluyoruz ve eriyen tereyağımıza sarımsağımızı ilave ediyoruz. Sarımsaklarımız gördüğünüz gibi ince uzun kesildi. Çok küçük küçük ezmedik de doğramadık da iri kıyım olarak devreye aldık. Yemeklerimizde tereyağının yanmaması için çok az bir sıvı yağ koymanız işi çözecektir. Şimdi tereyağımız eridi. Sarımsağımızın kokusu yine ortalığı deli edecek şekilde çıktı ortaya. Ispanaklarımızı tavamıza alıyoruz. Şöyle bir dakika civarında çevirdik ıspanağımızı. Puf diye söndü. Devreye asıl oyunculardan başrol aktörümüz değerli somonumuz giriyor. Şimdi aynı şekilde malum balık canı yok. Ne tutan doyarmış, ne yiyen doyarmış, ne de satan doyarmış derler balık için. Öyledir de. Onları da şey, bir, bir dakika civarında böyle çeviriyoruz. Balıklarımızın rengi döndü. Kendine geldi. Şimdi kremamız girecek devreye değerli dostlar. Kremamızı karışımımıza ekliyoruz.
Kremamız göbek atmaya başladı. Artık tuzunu girebiliriz. Makarnanın haşlama suyuna tuz attıysanız bunu ona göre atın. Dikkat edin yani. Atmadıysanız damak lezzetiniz neyse ona göre tuzunuzu giriyorsunuz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Değerli dostlar, karışımımız hazır aşağı yukarı ve makarnamızı girme vakti geldi. Yemeğimize ismini veren makarnamız ama makarnadan önce işin içine tereyağı girdi, somon balığı girdi, ıspanak girdi, sarımsak deseniz zaten afeti devran derler ya, yirmi beş dakikada en fazla hazırladığımız müthiş lezzetli bir yemek haline geldi. Şimdi arzu ettiğiniz kadar rendelenmiş kaşar peynirini gezdiriyoruz. Çok seviyorsanız çok, az seviyorsanız az, hiç sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz ama ekleyin. O da ayrı bir güzellik. Ve karabiberimizi çekerek bu efsane yemeği finalize ediyoruz. iki üç dakika sonra kaşar peynirimiz erimiş olacak. Şimdi yemeğimizi kapağını kapatacağız. Altını da kapatacağız. Şimdi servis tabağımıza yemeğimizi soğutmadan alıyoruz. Ve afiyetle tüketmek üzere soframıza davet ediyoruz. Yepyeni videolarda, yepyeni lezzetlerde Lezzet-i Latif dostlarımız olarak sizlerle buluşmak dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Saygılar, hürmetler.